Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar LokiCraft 2 oynayacağız. Ben LokiCraft 2 videosunu çekmiştim. Ama hiç güzel olmadığı için sildim. Bu arada kedim de burada şu an kapımdan girmeye çalışıyor. Evet, o zaman başlayalım. Evet. Bu arada ben zırhı değiştirdim arkadaşlar. Birinci bölümdeki zırhı. Şimdi daha çok zırh gücü verildiği için. Hatta sizlere şöyle göstereyim. Kamerayı ayarlamaya çalışıyorum. Şimdi şuna basıyorum. Arkadaşlar zırhım nerede? Lili bir dur ya. He, ben zırhımı çıkartmıştım arkadaşlar. <laughs> Zırhlarım bu arkadaşlar. Zırhlarım gümüş zırh. Çünkü diğerleri kral zırhıydı galiba. Şimdi onları bir güzel giyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, zırhı giydim. Şimdi şöyle göstereyim. O zaman buradan çıkıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapsak? Lili çok mu girmek istiyor acaba? <laughs> Lilişkom. Aa, içeri girdi. <laughs> Merhaba. Neyse. Evet, şimdi dışarı mı çıksak yoksa başka bir şey mi yapsak? Bakalım. Aç mıyız biz? Yok, aç değiliz. Ya bu köylü neden burada ya benim bahçemde? Ben kimsenin bahçemde olmasını istemiyorum. Aslında her yer onların galiba. Şimdi birazcık gezelim. La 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 la. Lili <laughs> ayaklarıma dokunma. Aa, zombi var. Çık Lili. Zombi var arkadaşlar. Ama olsun, onlar burada değil. Merhaba köylü. Şimdi ben şurada gördüğünüz ağaçlardan kırmaya çalışacağım. Evet. Neden yavaşladım ben? Aa.
Neden yavaşladım? Neden ya? Aa, bir çözeyim ben bunu arkadaşlar. Lili bir dur ya. Arkadaşlar yani o topladığım şeylerdendir diye düşündüm de. Bir dakika. Aa, eğilmişim. He, kalktım. <laughs> Ay çok komik. La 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 la. Birazcık gezeceğim. La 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 la. Şöyle geziyorum arkadaşlar baya. Bunları çözemedim ben ya. La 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 la. Hiç güzel ses çıkartamıyorum. <laughs> Bu aşçı arkadaşlar. Bu aşçılar kız oluyor. Mesela şurada gördüğünüz erkek. Şu ya bir Lili dur ya. Lili de beni rahat bırakmıyor ki. Şimdi evime gireceğim. Düşündüm, taşındım. Evimi birazcık büyüteyim mi dedim. Ama bence hiç gerek yok. Yani ben öyle düşünüyorum en azından. Ay, ben bir giremedim ya. Bıtı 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 bıt. Ben bir girmek istiyorum oraya. Bir dakika, akşam oluyor. Ben hemen girip geleyim. Arkadaşlar ben LokiCraft'ta sizlere söylemiştim ben canavarlardan çok korkarım diye. Söylemedim. <laughs> Aslında söyledim mi söylemedim mi hiçbir fikrim yok. Ama canavarları sevmem ve korkarım onlardan, yatarım. Ve evet, bed. Bed yatak demek arkadaşlar. Biz de hiç acıkmıyoruz ya. Sinir oldum. Sinir oldum. Hiç acıkmıyoruz. Vıdı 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 vıdı. Şöyle birazcık gezeceğim arkadaşlar. Tu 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 tu. Evet. Şimdi birazcık gezelim. La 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 la. Aa. Uuu. Uuu. Ben domuzcuk arıyorum. <laughs> Domuzcuk arıyorum. Aa, creeper.
Pardon arkadaşlar, çok bulanık göründüğü için. Şurada creeper'ımız var, görüyorsunuz. Şurada yürüyor. Yürüyor, yürüyor, yürüyor. La. Oo, her tarafta köylü var ya. Her tarafta köylü var ya. Merhaba eşek. Şimdi size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Ya burada neden tek bir kişi var? Bu arada ben bu masayı çok özenerek yaptığımı hatırlıyorum. Ben bu oyunu yıllar yıllar önce oynuyordum ya. Yok, yıllar yıllar önce değil, bu sene oynuyordum. Ya şuradaki tortuya bakın. Çok güzel. <laughs> Geldiğimde açılıyor bakın. Bir dakika. Aa, bunları algılamıyor. Çok değişik. Çok değişik bir oyun. Değişik. La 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 la. Yukarı çıktım arkadaşlar. Galiba atlamak istiyorum. Canım gitsin de acıkayım diye. <laughs> Lu lu lu. Merhaba eşek. Bu arada arkadaşlar eşek eşek diye yazılmıyor neden? Çok garip bir yazılışı var eşek. Al işte ya, düşmeyecektim. Ben hala kendimi yaratıcı modda sandığım için. Üf. Bu kapılar da uyuz oluyorum. Üf, buna hiç giremiyorum ya. Hadi. Sinir oldum. Aa, girdim, yaşasın girdim. Ama ben artık acıkmışım. Bakın küçücük bir acıkma. Bu ikinci acıkmam. Acıkmışım, çok mutluyum. Ama şimdi yemek yemeyeceğim. Neden? Çünkü iki kere acıktığımda yemek yemek istiyorum. Yani çok saçma biriyim ama olsun. La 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 la. Aa, bu sefer de çıktım. Çok güzel. Şimdi ben şuradaki çubuklardan birazcık toplayacağım. Ay. Şarjda takılı tablet. Şu an sırtım çok ağrıyor. Yani boynum galiba. Bekleyin. Şimdi daha iyi. <laughs> Bu arada şunlara hala uyuz oldum. Neden de olmadı? Zırhımı falan değiştiririm. Merhaba. Muhaba. Burada mağara mı vardı ya?
Burada mağara vardı ama ben bir tek, bu benim küçük aklımla tabii ki arkadaşlar. <laughs> Mağaraya girmiştim. Örümcek çıkmıştı, size söylüyorum. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, dur. Dur. Aa, bindim. Aha bindim. Ya bir çık. Heh, bir gel. Ya bu neden beni indiriyor ya? Ben buna binmek istiyorum. Bindim şu an arkadaşlar. Beni attın mı ha? Sen beni attın mı? Gel buraya, öldüreceğim seni. Benim kılıcım nerede ya? Öl, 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 öl. Beni sırtından atıyor, görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Öl, heh, öldü. Neyse ki et çıktı. Et çıktı, artık bunu da pişiririm. Acıktığımda. İki canım acıktığımda pişireceğim bunu. Pişireceğim beni sırtından atması ile. Nım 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 nım. Evet. Bu arada galiba kılıcımı almam lazım. Kılıç kılıç neredesin? Ben bir kılıcımı alacağım. Arkadaşlar ya ben bu kapıya uyuz oldum. <laughs> Kamerayı bu arada ayarlamam lazım. Çünkü kendim çekiyorum. Neden kendim çekiyorum? Ne yapalım artık? Onlar da film izliyor. Köylü. Kılıcımı alacağım. Acaba birazcık toprak mı kazsak? Birazcık ağaç kazacağım arkadaşlar. Yok, ağaç çabalayacağım. Ne oluyor ya? Unuttum. Unuttum. Unuttum, unuttum, unuttum. Vuyu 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 vuyu. Gidiyorum. Ağaç yok arkadaşlar. Aa, ağaç yok. He, şurada bir tane varmış. Ama bu da suyun üstünde ya. Ağaç yok arkadaşlar. Şimdi karşıya nasıl geçeceğim ben? Aa. Ay, iskelet var. Kaçın. Kaçın çünkü o bize saldırır kesin. Aa, şuradakini zombi sandım. Yaşasın. Ama orada örümcek var, olsun ya. Kılıcımız var bizim. Ne olacak? Ağaç keseceğim, yaşasın. Tıkır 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 tıkır. Tıkır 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 tıkır. Aslında kökünden kestiğimizde arkadaşlar hepsinin düşmesi lazım değil mi? Çok garip. Bakayım, 7 tane ağaç kesmişiz. Üf.
Boynum kırıldı <laughs> kırılacak. Nım nım nım. Bir dakika. Arkadaşlar buraya gidemem. Daha var mı? Daha yok. Hangi oyun değil? <laughs> Şöyle çok güzel sizlere göstermek istiyorum ama maalesef bu mümkün değil. 9 tane. Ya bu bilim adamlarına uyuz oluyorum ya. Şunlara bakın. Şunların tiplerine bakın. Çok tatlılar. Çok tatlı ve nasıl diyeyim artık anlatamadım ki. Çok tatlı ve çok çirkin gibiler. Yani çok kötü gözüküyorlar, ne bileyim. Ne bileyim ben nasıl olduklarını. Neyse ben birazcık ağaç kazıp geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şuradaki altta gördüğünüz gibi 22 tane ağaçcık topladım. Bu arada bana ağaç toplarken fidan da gelmiş. Ne bileyim yani gelmiş işte. <laughs> Evimi kaybettim. Evimi kaybettim desem yalan olmaz. Şimdi ben bu nehri takip ederek evim oradaymış. Ne kadar şapşal. Vıcı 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 vıcı. <laughs> Birazcık böyle yavaş mı gitsem? Yok ya. Of, çok kötü reklamlar. İstemiyorum. İstemiyorum reklam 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 reklam. Söyleyemedim ya, benim dilim dönmüyor ya. Ama caya dönüyor değil mi? Evet dönüyor. <laughs> Oo, güneş batıyor. Güneş batıyor arkadaşlar. İyi ki odun toplamışım. Ne alakaysa. Neyse odun da lazım oluyor. Acıkıyoruz. <gasps> Arkadaşlar. Ne dur bir ya. Kaşıntı duruyorsun beni. Ya çıksana köylü. Ya bir köylü çıkmadın. Evet geçtim. Geçtim geçtim. Oo sürdüm. Aa boynum kopuyor arkadaşlar. Video çekeceğim diye halime bakın ya. Ne kadar da iyi bir kızım, artık bir like bekliyorum. Bunları nereye koyuyorduk? Heh. Aa belim kopuyor. <laughs> Dıt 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 dıt. Evet şimdi birazcık acıkmışız arkadaşlar. Ya insan hareket edince acıkıyor işte, ne yapalım. Şimdi ne yesek? Ne yesek? Bu arada gelecek videomuzda ne yesek diye yorumlara yazabilirsiniz tabii ki. Bum. <laughs> Şimdi et yemek istemiyorum. Çünkü artık fırınımı kullanıyorum. Neyse. Biliyorsunuz ki arkadaşlar 3 tane et kullanacağım. Seni pişireceğimi söylemiştim. Sen de gel ve sen de gel. Evet.
Ben hala acıktım. Ben hala acıktım ama dışarıda pis pis yaratıklar dolaşıyor. Ve uyuyalım çünkü biliyorsunuz ben çok korkarım. Tabii şu an saat böyle 10, 11 gibi olmuştur herhalde. Ne bileyim. 10 gibi olmuştur en az. Bir bakayım ben. 23 böyle 20 saat 11 arkadaşlar. İnanamıyorum. Ama ne oldu burada sabah? Neden burada sabah ya? Neden bunu çeviremiyorum? Neyse ben bunu yemeyeceğim. Heh, koydum. Heh. Şimdi arkadaşlar odunumu alacağım. Odunumu alacağım ve koyacağım. Şöyle oldu, evet oldu ya. Evet arkadaşlar, şimdi odunumu koyacağım. Heh. Olur mu bununla? Bekleyeyim. Bekliyor. Aa, ölüyorum. Ya çok sıkıldım beklemekten. Ay odunumuz bitti. Hep de odunumuz biter nedense. Odunumuz bitti arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz? Yani bu sayede ben milyon tane odun keserim he. Ben şunları yerine koyayım bari. Nedense bu ve bu yenilmiyormuş. Çok garip değil mi? Çok garip değil mi? <laughs> Evet, yavaşça pişiyor. Aa gelmiş, hadi alayım. Fırın hala yanıyor. Odunumuz bitti mi acaba? Fırın hala yanıyor. He, söndü. Evet, şimdi gideceğim. Evet, şimdi gideceğim. Oyunda neden pijama yok acaba ya? Şöyle rahat rahat giyerdik. Zırhlarla yatmazdık yani. Şimdi aklıma o geldi. Merhaba. Şimdi ben burada etimi yiyeceğim size hava ata ata. Bakayım. Neden 3 tane kızarttım o zaman? Bütün canım doldu, baksanıza arkadaşlar. Benim 3 tane yemek zamanım gelmişti ama. Ya bir çekilin. Heh. 3 tane yemek zamanım gelmişti ama bir tanesiyle hepsi doldu. Örümcek arkadaşlar, örümcek. Acil durum. Örümcek var. Kılıcım nerede? Aman tanrım, kılıcımı evde unutmuşum.
Aa! Aa! Geliyor. Buraya giremez acaba? Girer mi? Arkadaşlar, çok dikkatli olmam lazım. Şu an nerede? Yukarıda mı acaba? Bence buraya giremez. Ya siz de bir girip girip durmayın ekrana ya. Düt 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 düt. Bu arada arkadaşlar bu LokiCraft videoları tam 20 dakika. Artık izlersiniz ya. Yani birinci ve ikinci bölümü izlerseniz tam 40 dakika oluyor. Bam bam bam. Vıcı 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 vıcı. Ben yine de şu etleri yemek istiyorum. Nedense. <laughs> Nedense etlerimi yemek istiyorum ama dışarıda. Ben bir kılıcımı alacağım ya. Çekilin yoldan. Ay. Ay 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 ay. Zıh! Aa! Ay. Arkadaşlar çok korkuyorum ya. Markete gideceğim. Market en azından koruyor bizi, değil mi? Yani koruyordur. Şu kapıları kapatsanıza ya. <laughs> Aa, 20 dakika olmuş. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Dediğim gibi 40 dakika izleyin he.